Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin, altcoin, altın, gümüş ve İstanbul borsası analiziyle beraberiz dostlar. Öncelikle bir Bitcoin'e bakalım. Daha sonra sizlerle önemli veriler konuşacağım. A B D faiz oranları ve enflasyon verisiyle ilgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir öncelikle grafiğe bir girelim kısa vadeli. Ya Bitcoin'de hiç değişmiyor aslında. Son bir iki aydır hep aynı şey senaryo geçerli. altmış dört bin beş yüz burada direnç alanı, altmış yedi bin altmış sekiz bin e, üzerindeki kapatmalarda tekrardan piyasanın bir yükselen trende girdiğini konuşabiliriz. elli dokuz altmış bin bandı sağlam destek olmaya devam ediyor. elli beş bin bandı elli dokuz binin altındaki desteğimiz arkadaşlar. Burada şunu e, göz önüne alabilirsiniz arkadaşlar. E M A Ribbon günlükte üzerine atamadığımız sürece bak dead cross veriyor E M A Ribbon ve bu negatif bir durum. Yani burada günlükte altmış üç bin sekiz yüz gösteriyor şu an E M A Ribbon'ın üst noktası. Buranın üzerinde, yani siz bunu direkt altmış dört bin beş yüz alın. Çünkü bazı indikatörler altmış dört bin, bazıları altmış dört bin iki yüz vesaire falan filan, böyle birçok indikatöre ben videodan önce baktım. Oraları gösteriyor. Direkt altmış dört bin beş yüz alın siz orayı. Oranın üzerinde günlük kapatmalar lazım arkadaşlar. Trendin ilk bak iki aşama lazım. Bir, birinci aşama bu şekilde deriz ki evet, yükselen trende girebiliyoruz. altmış yedi bin altmış sekiz bin üzerindeki günlük ve haftalık kapanışlarla tam anlamıyla tekrardan yükselen trende girdik diyebiliriz arkadaşlar. Ee, şu an için piyasada düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Düşen trend yapısı bozulmadı. He hocam ne demek düşen trend? Hani orta vadede sıkıntı yoktu, malı tutuyorduk falan diyebilirsiniz. Hakkınızdır. Şimdi bak ne diyorum arkadaşlar. Şöyle grafiği yukarıya kaydırayım. Şöyle bir temiz sayfa açayım. E, hayatta böyle temiz sayfalar açmak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bu Bitcoin grafiği. Ne yaptık? yirmi beş binden altmış beş bin dolara gittik. E, yetmiş üçe gittik. Oradan elli sekize elli dokuza düştük. Oradan tekrar işte falan filan. Böyle bir grafik hayal edin bak. Tamam, böyle yani uzun vade grafik bu. Bu aylık grafik olarak düşünün. Biz şu an aylık grafik içerisindeki şuralardayız arkadaşlar. Buralardayız. Bak bunu geçenlerde de anlattım. Buralardaki düşen trendlerdeyiz yani. Anlatabiliyor muyum? Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. on beş binden beri e, tam olarak on yedi bin civarında attığım tweet videolarda açıp bakabilirsiniz. Piyasanın artık yeni bir dip yapmayacağını ve kademe kademe yavaş yavaş yükseleceğini konuşmuştuk arkadaşlar. Burada da yani hani yükselirken de bir anda bu şekilde yükselmiyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Biraz yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Şu an biz buradayız bak, buradayız. Yani bu ne demek? Ee, büyük bir trend içerisinde, büyük bir yükselen trend içerisindeki düşen trenddeyiz arkadaşlar. Piyasanın şu an bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Bunun tekrardan yükselen trende geçmesi için, yani şu aşamaya geçmesi için ise ilk olarak altmış dört bin beş yüz üzerindeki kapanışlara ihtiyacımız var. Daha sonra arkadaşlar altmış sekiz bin üzerindeki günlük haftalık kapanışlara ihtiyacımız var. Ee, tekrardan şu aşamaya geçtiğimizi söyleyebilelim. Şu an bu aşamadayız. Büyük resimde ise, büyük resimde ise hala yükselen trendler devam ettiğini ben şahsen düşünüyorum arkadaşlar.
E, şimdi mesela geçen yıl Ağustos, Temmuz aylarında evet arkadaşlar bol bol altcoin inceleyelim. Ekim, Kasım'da, Eylül'de sürekli video açıp canlı yayın açıp şu altcoin yükselecek, bu altcoin yükselecek diye video yaparken ne diyorduk? İşte e, E T F haberleri var. E T F onayı gelecek. İşte e, halving gerçekleşecek. Onun dışında işte başkanlık seçimi var. F E D faiz indirimleri var. Bunları konuşuyorduk değil mi? Bunlardan bir kısmı gerçekleşti. E T F haberleriyle birlikte e, halving öncesi vesaire yetmiş üç bin dolara kadar fiyat geldi arkadaşlar. Bitcoin yetmiş üç bin dolarda zirve yaptı. Oradan ne dedik sürekli? yüzde otuz düzeltmeleri göze alacağız arkadaşlar. Çünkü piyasadaki en sert düzeltmeler genelde yüzde otuz oluyor. Çok can sıkmak isterlerse yüzde kırka kadar ulaşabilir vesaire diyorduk. yüzde otuz elli bin elli iki bin bandını gösteriyor. Bu riski almıştık biz daha önceden. Dolayısıyla bu riski hala masada, bu riskin kalkması için, masadan kalkması için altmış dört bin beş yüz ila altmış yedi bin altmış sekiz bin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlara ihtiyaç var. E M A Ribbon burada günlükte çok önemli bir gösterge olduğunu düşünüyorum şahsen. Çünkü e, yani yatay piyasa döneminde şuralarda çok fazla işe yaramayabiliyor ama günlük grafikte gene e, oldukça işimize yarayan bir grafik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, mesela şurada otuz sekiz, e, böyle otuz sekiz bine düştüğümüzde, hani kırk sekiz binlerden kırk dokuz binlerden otuz sekiz bine düştüğümüzde arkadaşlar dead cross vermemişti ama şu an dead cross verdi ve artık şunu diyebiliyoruz: altmış dört bin beş yüz üzerinde ilk aşama burası, ikinci aşama altmış sekiz bin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar gelmediği sürece arkadaşlar düşen trend yapısı içerisinde piyasa devam ediyor. Ama korkuyor muyum? Ben hiç korkmuyorum. Bakın Ethereum B T C'yi açayım. Haftalık grafiği açayım. E, düşen trend devam ediyor bu arada. Çizimleri kaldırayım sizler için. Ondan sonra bakın şöyle bir e, negatif pozitif uyumsuzluk çizmesini bilmeyenler için arkadaşlar şöyle bir indikatör var. Divergence for many indicators diye. E, Şimdi bu indikatör bana diyor ki bak bana diyor ki arkadaşım ben iki bin yirmi Haziran'dan bu yana sürekli pozitif uyumsuzluk veriyorum. Bak haftalıkta teknik analiz eğitim serisi videonun açıklamalarında mevcut arkadaşlar. Ethereum B T C paritesini altcoin'lerin genel adına düşünebilirsiniz. Çünkü Ethereum B T C paritesi, yani Ethereum Bitcoin karşısında değer kazanıyorsa altcoin'ler yürüyor arkadaşlar. O mega rally dediğimiz şey oluyor yani. Şimdi buraya baktığımızda bak iki bin yirmi iki Haziran ayından beri arkadaşlar sürekli düşen bir Ethereum B T C paritesi var. Hatta tam olarak şurası iki bin yirmi iki Eylül e, ayı. E, oradan buraya düşen bir e, şey var arkadaşlar ve sürekli haftalıkta pozitif uyumsuzluk veriyor. Bak pozitif uyumsuzluklar önemlidir. Özellikle R S I bazında e, arkadaşlar e, haftalıkta çok çok daha önemlidir. Biz bunun bir benzerini nerede yaşadık arkadaşlar? Biz bunun bir benzerini bakın şurada iki bin on sekiz e, yılında o mega altcoin rallisini hatırlayanlar vardır iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında. Hatta bir ara işte şurada Ethereum B T C çok çökmüştü iki bin on yedinin sonuna falan. Altcoin'ler ondan sonra yürümeye falan başlamıştı hatırlarsınız. Ya bir iki ay içerisinde her şey efsane gitmişti. O dönemde mesela ondan sonra zirve yapıp düştükten sonra bak nereden iki bin on sekiz nereye kadar gidiyor?
iki bin on dokuz Aralık. Ondan sonra Ethereum B T C kademe kademe yükselmeye başlıyor. Burada da devasa pozitif haftalık uyum, haftalık grafikte devasa pozitif uyumsuzluklar. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında, e, işte Mart'ta son Covid düşüşü oluyor. Ondan sonra piyasa ne yapıyor arkadaşlar? Yukarı yönlü giderken bak ne yapıyor? iki bin yirmi birin Aralık ayında, iki bin yirmi bir Nisan'da zaten Bitcoin'de tepe fiyat gelmişti arkadaşlar. altmış dört bin, daha sonra, e, iki bin yirmi birin sonunda altmış dokuz bin zirvesi gelmişti. Orada oraya kadar bak şu aşamada sürekli negatif uyumsuzluk veriyor. Hatta hatırlarsınız iki bin yirmi birin sonlarında biz buradaki negatif uyumsuzlukları sizlere gösteriyorduk. Aman dikkatli olalım şöyle böyle falan. Şimdi, e, bak burada daha önce gerçekleşmiş bir senaryo var arkadaşlar karşımızda. Ne bu senaryo arkadaşlar? Bu senaryo şu. Daha önce de Bitcoin E T C, e, Ethereum paritesinde, Ethereum Bitcoin paritesinde arkadaşlar devasa haftalıkta pozitif uyumsuzluklar, yani yükselecek, yükselecek, yükselecek. Ama bak inanılmaz bezdiriyor. Bak bir geliyor, iki geliyor, üç geliyor, dört geliyor, beş geliyor, sürekli bezdiriyor. Ondan sonra arkadaşlar, e, bunu nasıl peki anlayabiliriz hocam tam anlamıyla bittiğini? Haftalıkta arkadaşlar şöyle bir, e, Golden Cross gerçekleşmesi lazım. Golden Cross, haftalıkta Golden Cross. Şu an Ethereum B T C paritesi günümüz için sıfır sıfır altmış seviyesi kabul edebilirsiniz orayı. elli yedi elli sekiz oralara tekabül ediyor. altmış kabul edebilirsiniz direkt. Üzerinde haftalık kapanışlar lazım. Bu illa olacak. Haftalıkta bu Golden Cross gerçekleşecek ve o zaman göreceksiniz. Biz tekrar konuşacağız. Aman arkadaşlar bakın Ethereum B T C'de negatif var. Zamanında işte, e, iki bin yirmi dördün Mayıs'ında pozitif var. Yükselecek diyorduk. İşte yükseldi falan filan. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Bunları konuşacağız. O vakit gelecek, merak etmeyin. Yani, e, şu an bak şurada birinci aşama, şurada ikinci aşama ve, e, altcoin rallisi burada bitiyor. Şimdi şöyle baktığımızda da burada birinci aşamadayız. Daha bunun ikinci aşaması var. İkinci aşama ne zaman gerçekleşecek? Haftalıkta E M A Ribbon'da Golden Cross geldiğinde, bak bunların hepsini teknik analiz eğitim serisinde anlattık arkadaşlar detaylı. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben diyorum ki orta vadede özellikle bu yıl artık, e, şey önemli iyice artık, e, beş gün sonra enflasyon verisi gelecek. Bu çok önemli bir hale geldi. A B D başkanlık seçimleri var. Trump yani çok dehşet şeyler söylüyor. Seçilirsem işte Powell'ı görevden alırım, kriptocuları desteklerim, mesleklerim, bir sürü bir şey söylüyor. Trump'ın coinlerinde de, e, meme coinlerinde de bir, e, yükseliş gelebilir arkadaşlar seçim dönemi. O biraz unutulsun. Herkes Trump'ı biraz unutsun arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Şu an için biraz hype'da. O yüzden çok bahsetmiyorum. Dolayısıyla e, burada arkadaşlar böyle bir durum var altcoin'ler adına. Bu bugün ya olacak, yarın olacak, kısa vadeli bir şey olarak düşünmeyin bu. Bak e, işte burada yani şöyle baktığımızda ortalama iki bin on sekiz e, Şubat Mart'tan beri iki bin yirmi bire kadar düşen bir Ethereum B T C paritesi var. İşte şurada baktığımızda da iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dördün Mayıs'ına kadar düşen bir Ethereum B T C paritesi var arkadaşlar.
Ee, ama bu Ethereum B T C paritesinde bu rally muhakkak gelecek. Bu rally geldiğinde altcoin'lerde şov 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 yaşayacağız. Ama bunun için arkadaşlar emin olun, bezdirebildikleri kadar bezdirecekler. Öldürebildikleri kadar öldürecekler. Yani mal zararına sattıracaklar, onu yaptıracaklar, bunu yaptıracak. Yani yaptırmayacakları bir şey kalmayacak arkadaşlar. Bu, bu, bu kadar kolay değil. Ve grafiğe baktığımda ne kadar rahat diyoruz değil mi? Bak işte beklemişiz, yükselmiş. Ama işin içinde olmak öyle bir şey değil arkadaşlar. Şu anda da o işin içindeyiz. Dolayısıyla ben burada maksimum bir, bir buçuk yıllık bir zaman dilimi kaldığını, orta vadeli benim zaman dilimim bunu ifade ediyor, kaldığını düşünüyorum. Ee, bakalım yani en son en geç iki bin yirmi beşin sonu olur diye düşünüyorum. En geç, e, en erken de iki bin yirmi beşin artık Şubat ayları, Ocak sonu Şubat başı gibi olur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. E, burada Bitcoin dominansta e, yükselen trend devam ediyor. Bu yükselen trendin kırılımı geldiğinde dominansta güzel şeyler görebiliriz yani lehimize. Ee, onun dışında D X Y'de de yükselen trend devam ediyor. Bak D X Y'de şöyle bir grafik verdim. Düşen trend kırıldığında sizlere Nisan ayının başında uyardım. Nisan ayının başında ben sizi nasıl uyardım? U S D T dominans kırıldı yukarı yönlü. D X Y yukarı yönlü kırıldı. O videoyu hatırlayanlar vardır. Bitcoin sekiz aydır yeşil yakıyor. Ee, o mumları saydık o videoda. Ve ne dedik? Kısa vadeli bir iki aylık düşüşler piyasada gelebilir. Ee, ve ne diyorduk? Mayıs'ın on beşi. Mayıs'ın on beşine kadar bunlar sürebilir. Şimdi Mayıs'ın on beşine gelelim. Mayıs'ın on beşinde ne var hocam? Ne var Mayıs'ın on beşinde? Mayıs'ın on beşinde arkadaşlar beş gün sonra A B D enflasyon verisi var. Bir önceki üç nokta beş olarak açıklandı. Beklenti üzerindeydi. Şu an beklenti gerçekleşmedi. Artık salı günü video yaparım herhalde. Pazartesi ya da salı yaparız arkadaşlar. Orada beklenti gerçek, e, açıklanmış olur. üç nokta beşin altında gelecek bir enflasyon verisi, e, arkadaşlar bizleri pozitif yönde etkiler. A B D'de artık yıl sonunda Fed faizi kesin indiriyor diye bir bakış açısı ortaya çıkabilir. Bu da kriptoyu, altını, gümüşü vesaireyi çok güzel yükseltebilir. Şimdi faiz ne alaka hocam? Faiz bak şu grafikte çok güzel. Bu grafiği de kaydedebilirsiniz. Yani iki bin on sekiz iki bin on yediden önce çok fazla çalışan bir grafik değildi. Çünkü işin içinde küçük yatırımcılar vardı. Ama iki bin on dokuz iki bin yirmi hani gene çalışıyor da bu kadar iyi çalışmıyordu. iki bin on dokuz iki bin yirmiden sonra artık ne olmaya başladı? Faizlerle kripto arasında bir e, bağlantı kurulmaya çalışıldı. Ben bunun yüzde yüz gerçek olduğunu düşünmüyorum ama bir, illa bir alakası olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Şu an Türkiye'yi düşünün. Yani bir milyon atıyorsunuz bankaya, aylık size elli altmış lira para veriyor arkadaşlar, değil mi? Yani sen böyle bir durumda niye gelip kriptoda risk alasın? E, zaten hani ev kiran on on beş olsa vesaire ya da yirmi olsun. Türkiye şartlarında yirmi lira ev kirası cebine kalıyor otuz kırk lira, bir milyon liraya. E sen bu bir milyon lirayı niye gelip burada kriptoda riske atasın, değil mi? Aynı mantık A B D'de de var arkadaşlar. Yani faizler yüksek olunca insanlar faizlere yöneliyor. E, riskli ürünlerde yatırım yapmıyor. Şimdi mesela arkadaşlar iki bin on dokuzda faiz oranları e, iki ila iki elli arasında, yani direkt bunun ortalaması alıyor, iki nokta otuz üç civarı diyor.
Şöyle yakınlaştırdım. Tam da kaydırmayayım grafiği. Şubat'ta artık faiz e, tepe noktasına ulaşıyor arkadaşlar ve e, Şubat'tan Haziran, Temmuz'a kadar burada sabit kalıyor arkadaşlar. iki bin şöyle baktığımızda iki bin on dokuzda, tamam mı? Ondan sonra ne oluyor? Bak Bitcoin'de de o sıra üç bin seviyesinde bir dip gerçekleşiyor ve bundan sonra bak alttaki grafik Bitcoin grafiği, yukarıdaki grafik Fed faiz grafiği arkadaşlar. iki bin on dokuz Şubat'tan sonra arkadaşlar Bitcoin bir rally yapıyor on üç bin dolara kadar. Bak on üç bin dolara kadar Bitcoin bir rally yapıyor arkadaşlar. Daha sonra Fed faizi indirmesine rağmen bak Bitcoin'de düşüş gerçekleşiyor. Bak Fed faizi indiriyor, Bitcoin'de düşüş gerçekleşiyor. Ee, ondan sonra asıl faizler artık indi, sabit bırakıldı dediğimiz nokta arkadaşlar iki bin yirmi Nisan, Mart Covid düşüşü de bitiyor artık. E, enfla-, e, pandemi bitiyor, e, işte hani o Covid düşüşü yaşanıyor, pandemi yaşanıyor. Ondan sonra arkadaşlar iki bin yirmi Nisan'dan sonra bak nereye kadar, e, şöyle baktığımızda iki bin yirmi ikiyi gösteriyor burada. E, Ocak aylarına kadar, iki bin yirmi birin sonuna kadar arkadaşlar e, A B D'de enflasyon e, çok düşük seviyelerde sıfır virgül yirmi beşlerde sabit kalıyor arkadaşlar. Çok düşük seviyelerde sabit kalıyor ve Bitcoin çok büyük bir rally yapıyor arkadaşlar. Şimdi geçmişten günümüze geldiğimizde ondan sonra ne yapıyor? iki bin yirmi birin sonundan sonra iki bin yirmi ikinin başlarında artık A B D faizi yükseltiyor. Bak yükseliyor. Faiz yükseldikçe ne yapıyor? Bitcoin düşüyor arkadaşlar. Çünkü insanlar riskli ürünlerden kaçıyor. Bak yine söylüyorum, bu, e, hani ta, kesin böyle böyle diye bir şey yok. Sadece aralarında bir bağlantı var ve bu bağlantıya e, nispeten de hani kesin şey yapamazsın. Bitcoin fiyatı yükselecek düşecek de, diyemezsin. Ama birçok veriyi bir araya getirirsin ve bu veri de onlardan birisi. Ben şu an size sadece onlardan birisini anlatıyorum. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Ağustos iki bin yirmi üçte Fed faizlerini tekrar e, sabit bırakıyor. E, yani e, ve e, hani tepe noktasına ulaşıyor. Ondan sonra Bitcoin on beş bin dolar daha önceden zaten dip yapmış oluyor Şubat ayında. sekiz ay sonra işte ondan sonra faiz indirimleri e, falan konuşulmaya başlanıyor. Hatırlarsınız artık iki bin yirmi dörtte kesin geliyor faiz indirimleri, Mart'ta geliyor falan deniliyordu. E, bu, tabii burada Bitcoin E T F'i, halvingi falan da etkili. Ondan sonra Bitcoin ne yapıyor orada arkadaşlar? Şu an bak şurada gördüğünüz gibi sabit bırakılıyor faizler ve Bitcoin fiyatı da gayet güzel bir şekilde yukarı gidiyor. Şimdi buradan neyi anlıyoruz? Ee, Bitcoin'de düzeltmeler gayet normal. Daha önce de oldu. on beş bin dolardan dip ya-, işte üç bin dolarda dip yapıp on iki bin dolara giden Bitcoin daha sonra işte hani düşüşler yaşadı. yedi sekiz bin dolara kadar düştü. Ee, tam on bin dolara tekrar rally başlıyor derken artık, e, iki bin on dokuzdan yirmide ne olmuştu? Covid düşüşüyle beraber tekrardan bir üç bin dolara doğru hareket geldi. üç bin sekiz yüz dolara arkadaşlar. Ee, ondan sonra faizlerin sabit bırakılmasıyla birlikte, indirimin tam anlamıyla gerçekleşip sabit bırakılmasıyla birlikte arkadaşlar büyük rally gerçekleşti. Şimdi daha biz bunun şu aşamasındayız arkadaşlar. Şu aşamasındayız. Yani sadece son dönemlerde Fed faizleri sabit bıraktı. Daha bu faizler inecek, inecek. Artık nereye inecek göreceğiz. Zaman gösterecek bunu.
Ee, ondan sonra faizler indikten sonra belli bir süre sabit kalacak. İşte bizim rally yaşayacağımız aşama bu. Ee, ve bu aşamaya daha var. Maksimum bir bir buçuk yıl olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bakalım zaman gösterecek. Burada A B D enflasyon verisi çok önemli. Çünkü Powell sürekli ne diyor? yüzde iki enflasyon hedefimiz var. yüzde iki enflasyon hedefine ulaşmadan faizleri indirmeyeceğiz diyor arkadaşlar. on beş Mayıs'ta F E D, e, e, enflasyon ve, e, A B D enflasyon verisi var. Bu enflasyon verisini sıkı takip edeceğiz. Yani bir ara güzel gidiyorduk aslında. Tam ulan gerçekleşiyor mu falan derken üç nokta bir, üç nokta iki, aha rally geliyor. iki bin yirmi dörtte Mart ayında faiz indirimi geliyor falan derken tekrardan bir yükselişe geçti arkadaşlar. Şu an en son üç nokta beş açıklandı. Yani şöyle üç nokta bir, üç nokta iki falan açıklansa var ya, piyasalar coşar arkadaşlar. Ama salı günü bununla ilgili daha net konuşuruz. Enflasyon beklentimi de söylerim arkadaşlar. Salı günü, çarşamba açıklanacak bu arada. E, saat, saatini de söyleyeyim, on beş otuzda arkadaşlar. Kripto adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Bu söylediklerimin hepsi altın gümüş için de geçerli. Mesela gümüş otuz T L direnç dedik, yirmi yedi destek dedik. yirmi yediye geldi. Ne yaptı? Tekrar otuza doğru hareket yaptı. Şimdi otuzun üzerindeki kapatmalarla otuz beş kırk bandı hedef olur. Gram altın tekrar kendisini ons altın topladı. Bak ne dedik? iki bin dört yüz ila iki bin beş yüz, iki bin dört yüz ila hatta iki bin üç yüz altmış ila iki bin dört yüz arası ons altında sağlam destek. Aman e, altınları satmıyoruz. Altın alma dönemi dedik. Korkma dönemi değil dedik. Şimdi tekrar iki bin dört yüz elli beş civarında ons altın. Gram altına baktığımızda ise gram altına bir gelelim. Bak gram altında da tekrar yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, hemen şöyle bakıyoruz. Grafiği alayım. Şu an e, iki bin dört yüz T L üzerindeyiz arkadaşlar. Ben daha yeni ons altına mı baktım, gram altına mı baktım? Yanlışlık olmasın. Yok, evet. E, pardon pardon. Daha yeni ben ons diye size gramı anlatmışım. Ee, yani ons altın burada arkadaşlar, e, şu özellikle iki bin beş yüzün ben bu yıl geleceğini düşünüyorum. Gram altının ise burada iki bin üç yüz altmış ile iki bin dört yüz T L desteğini konuştuk. Önemli bir destek olduğunu konuştuk. Şu an üzerinde kalıcı olduğumuz sürece bence e, ilk olarak iki bin beş yüz, daha sonra iki bin yedi yüzler tekrardan gündeme gelir. İstanbul borsasında artık dikkatli olmamız gereken dönemlerdeyiz arkadaşlar. R S I çok fazla şişmiş durumda. İstanbul borsasında R S I'da çok güzel bir negatif uyumsuzluk var. Günlük grafikte, haftalıkta var mı? Bir bakayım arkadaşlar. Haftalıkta e, yani, yani T iki bin yirmi ikiden gelme negatif uyumsuzluklar var. Şöyle baktığımızda bak e, yani e, şöyle İstanbul borsasında bence şuna takip edin. E, T L bazlı on bin destek, on bin beş yüz dirençte. Dolar bazlı şunu takip edin. İstanbul borsası dolar bazlı özellikle üç yüz yedi ila üç yüz on altında bir kapatma geldiğinde korkmaya başlayabilirsiniz. Ee, üç yüz on ila üç yüz yedi altında bir kapatma gelmediği sürece hedefi üç yüz yirmi beş, korkmaya gerek yok arkadaşlar. İstanbul borsasında ama dikkatli olun, indikatörler şişmeye başladı. Haberiniz olsun. Anlatabileceklerim bunlar. Yatırım tavsiyesi değil hiçbirisi. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Herkese aşırı bol kazanç diliyorum. Diliyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler videoya bir kalp koysun, kendisini belli etsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.